Yaklaşık 5-6 aydır hiç bir damla yağmur yağmadı. Sıcaklıklar yüksek. Hem sulamadan dolayı hem işte buharlaşmadan dolayı barajın seviyemiz aşağılara düştü. Şu an aşağı yukarı 3'te 2'si bitti suyun. Şu ana kadar yağış yok. Çiftçi tarlalarını verimli sulayamıyor yani. Ya kuraklık görüyorsunuz yani, baraj şu an çok düşük seviyede yani. Yaklaşık 10-15 gün daha gider gitmez. Alınabilecek bir önlem yok yani. Temennimiz yağmur yağması. Allah'tan onu istiyoruz. Başka bir şeyimiz yok. Esere Barajı da bitti. Yani şu yaklaşık, nasıl diyeyim yani, çok az bir 1 metre 2 metre daha anca seviye var yani. Baraj bitmek üzere yani. Durduğumuz yer yol, eski yol. Aslında su altında olması gerekiyor burası. Geçen yıllarda böyle değildi. En azından bunun bir yarı seviyesindeydi yani. Bu sene sıkıntılı. Biz Pazaryeri ilçesi olarak sulamamızı genelde şerbetçi otu ve fasulye üzerine yapıyoruz. Bu sene 40 dereceyi buldu sıcaklıklar. Bizim burası normalde 30 dereceye geçmez. Onun için sulamalar da biraz arttı. Yağış da yok.
Yani aşağı yukarı yani ektiğimiz mahsulde de %70 verim kaybı var bütün hepsinde. Sıcaklıklardan dolayı zayiat da çok yani. Neredeyse hiç mahsul almayan insanlar var sıcaklıktan dolayı. Tarlasını sulayamadı ya da suladı yetersiz, yukarıdan yağışlar olmayınca sıkıntı yaşandı yani. Sezonun başında erken dondan etkilendi millet. Ektiği ürünler yandı. Meyveler olsun, fasulye, bu tür şeyler. Ondan sonra ikinci ekiliş oldu. Onunla da sıcaklıklarla baş edemedi insanlar. Verim kaybı çok yüksek yani. İnsanlar son mahsullerini kaldırmaya çalışıyorlar. Suyu kalmadı kimsenin. Ne kuyularda su kaldı, ne barajda su kaldı.